Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin asrından bir başka örnek. Cenab-ı Hak Müslümanları sadaka, onların mallarından sadaka al ey Muhammed. Yani Müslümanlar sadaka versinler, vermeyi öğrensin Müslüman. Yoksa Peygamber Efendimiz alıp da kendine han, hamam yaptırmıyor. Şuraya bir vakıf kuralım da on katlı, ben de bir katında otururum, nasıl olsa vakfın başkanıyım filan demiyor Resulullah. Öyle bir şey yok. <laughs> Resulullah Aleyhisselam'ın evi nasıldı biliyor musunuz? Nasıldı biliyor musunuz? Hazreti Ayşe, ben üçe dört dedim. Bakırköylü bir İsmail hocam var, elinde değnek, beni dövmek için bekliyor böyle. Hatam olursa tak diye düzeltiyor sağ olsun. Dolayısıyla hakikaten kardeşlerim, ben Mekke'de tanıdım, iyi ki de tanımışım. Öyle dostları bizim hatalarımızı hatırlatan Allah hoca efendilerin sayısını da çoğaltsın. Kardeşlerim bakınız, yani şöyle diyeyim, Resulullah'ın evi, Ayşe anamızın odası üçe dört filan değil. Gerçekten değil. Niye? Hazreti Ayşe diyor ki ben yatardım, Resulullah nafile namaz kılmak için benden izin isterdi. Ayşe, Rabbimle baş başa kalmak istiyorum. Müsaaden var mı? Farz için hanım erkekten, erkek hanımdan izin almaz. Ama sünnet için erkek kadından, kadın erkekten izin almak zorunda. Kadın şimdi perşembe orucu tutacak, hanı, kocasına sormuyor. Kardeşim senin kocan rahip değil, rahip değil. Kocanın da senin üzerinde hakkı var, hanımın da senin. Adam gitmiş bir hoca efendiye bağlanmış. Hoca efendi de aman işte pazartesi, perşembe oruçlarını sakın terk etmeyin. Bak hoca efendiden önce hanıma soracaksın. Ben yarın oruç tutayım mı? Benimle bir işin var mı Ayşe, Fatma diyeceksin. Belki kadıncağız abisini çağırdı yarın öğlene yeme. Sen yemezsen ayıp olacak. Sen evin damadısın. Hanımından izin almadan nafile oruç tutmayacaksın. Hanımından izin almadan gece kalkıp namaz kılmayacaksın. Bak Resulullah öyle yapmış. Efendimiz Aleyhisselam nafilelerde, kadın şimdi gidiyor falan yerde hoca efendi varmış ben gideceğim diyor. Bir de, bir de diyor ki, bir de güzel akıl öğretmişler ki ilim öğrenmek kadın erkek farz diyor. Biz diyor bey diyor sen diyor dolapta var diyor ısıtır yersin diyor. Sen diyor yemeğe ısıt ye diyor. E ne olacak? Biz diyor Yasin okuyacağız. Çarpar o Yasin seni. O Yasin seni çarpar.
Senin herifin, adamın evlilik bu he mi? Kadın erkeğe, erkek kadına, sen sana ben bana, dumduma kim kime. Yok öyle bir şey. Nikah birbirine insanı farz kılar. Sen kadından sorumlusun, kadın senden sorumlu. Erkek kadından üstün falan değildir. Kadın da erkekten üstün falan değildir. Biz ikimiz bir ediyoruz. Birimiz olmayınca öbürü olmuyor. Öyleyse hayatı birbirimize önce biz kolaylaştıracağız. Allah bizden farzları istemiş. Farzları yaparken ne kocana danışacaksın ne hanıma. Farzı yaparken. Ama farzın dışında nafilelerde aha sana Buhari'de hadis, Peygamberimiz Resulullah Aleyhisselam gece namaza kalkacak, hanımına dedi ki Ayşe, ben Rabbime secde etmek istiyorum, müsaaden var mı, kılayım mı namaz dedi. Hazreti Ayşe anam bu nezaket, bu incelik, bu karı koca hakkı konusunda öyle utandı, öyle mahcup oldu. Anam babam sana kurban olsun, namaz kılmak için benden mi müsaade istiyorsun? Bu nafilelerim Ayşe dedi. Teheccüd için senden izin istemem, farz için senden izin istemem. Ama nafile namaz kılmaktan sen daha öndesin. Çünkü senin hakkın benim sende, senin bende hakkın var. Belki kadın o anda kocasını arzuluyor. Kocasını arzuluyor. O kadın ne yapacak? Ne yapacak o kadın? He? İnternetlerden mi arayacak? Sağdan soldan mı bakacak? Erkek kadından, kadın erkekten faydalanacak. Başka harama muhtaç etmeyecek. Kadın kocasını elin pis filmlerine muhtaç etmeyecek. Elin sokaktaki kafirlerine, münafıklarına, zinakarlarına muhtaç etmeyecek. Hazreti Peygamber kızını evlendiriyor. Diyor ki Fatıma'ya, Ali'ye diyor köle ol, cariye ol ki Ali de sana köle olsun. Gözü dışarıda olmasın Ali'nin. Hazreti Ali'nin gözü dışarıda mı olur yahu? Haşa. Hazreti Ali'nin cariyesi ol ki o da sana köle olsun diyor. Hazreti Ali'ye ne diyor? Ali, ben sana etimden bir parçayı verdim. Şu etimden kopardım, senin evine koydum kızım Fatıma. Bid'atün minni. Ben sana etimden bir parça verdim. Gözümün nurunu verdim. Ali, sen onun kölesi ol ki o da sana cariye olsun. Yani erkek hanımından bir talebi olunca, hanım da erkeğinden bir talebi olursa, erkek kadını reddederse, kadın erkeği reddederse, gökteki bütün melekler onlara lanet eder. Bu böyledir. Sen çek tesbihi dur. La ilahe illallah, la ilahe illallah, suratına şamar gibi vurur.
Senin kocan orada zinaya yönelecek. Senin adam yemeği buzdolabından soğuk soğuk yiyecek. Sen tesbih çekerek evliya olacaksın, öyle mi? Memleketin bütün evliyaları peşine düşse seni bir derece yukarı çıkaramazlar. Sen önce ailenden, kocandan, sen önce hanımını memnun edeceksin. Falan hoca efendinin gözünün içine bakıyor, böyle duruyor adam. Kölesi gibi. Kabul. Allah dostlarına hürmet et. Hiç itirazım yok. Evine gelince, evine gel, aslan kesiliyor. Vurdu muydu tuttururum diyor. Desene hoca efendiye de aynısını. Olur mu o mübarek diyor, o Allah dostu diyor. Senin en büyük Allah dostun hanımın aslanım. Akıllı ol. Seni hanımından daha büyük Allah katında derece kazandıracak bir evliya yaratmadı Allah. Bir Müslüman erkeği velilerin velisi yapacak en büyük veli mi arıyorsunuz? Hanımınız. Seni Allah katında yükseltecek bir kapı mı arıyorsun? Kocan. Kocan sana buğz ettiği müddetçe bütün evliyalar peş peşe takılıp dua etseler bir adım ileri gidemezsin. Bu böyledir. Şimdi biz nikahın hükmünü unuttuk. Nikah nerede? Nikah attığımız basit bir imza, fotoğraf makinesine. Biraz da gül diyor fotoğrafçı. Bu mu nikah? Bu mu nikah? Geç onu. Ben onları çok gördüm. Ağacın üstüne kalp çiziyor şimdiki gençler. Bir tane de ok saplıyor resimde. A yazıyor, B yazıyor. Altına yazıyor yavrum. Kamyonun arkasında okumuş herhalde. Pazara kadar değil, mezara kadar. Altı ay sonra mahkeme kapısında. Seni tanıdığım güne lanet olsun. Hani mezara kadardı? Daha ağaç kabuk bağlamadı aslanım. Ne bu boşanma davası? Nikahın hakkı, nikahın. Şu altmış yetmiş yaşında kırk elli yıldır evli olan dedelerinizi, babalarınızı, nenelerinizi bir gidin de tecrübe öğrenin. İlkokul mezunu dersiniz, adam yerine koymazsınız. İkisi de hukuk mezunu insan, beş yıl bir evde yaşayamıyorlar. Aslanım bu diplomayı niye aldın? Beş yıl akıl sahibi bir insanla anlaşarak yaşamayı beceremediğin diploma sana ne öğretti ki? Benim okul bitirmemiş babam, dedem, nenem altmış yıl bir yastığa baş koydular ve son nefesinde nasıl birbirlerine dua ederlerdi. Ölür giderdi birisi birisinden önce, o ona dua ederdi ki inşallah ben senden sonra ya kalmam, inşallah sen benden önce ölmezsin, senin ömrün benden uzun olsun derdi. Şimdi millet sevgilisini kiralık katil yapıyor, kocasını öldürttürüyor. Karısını sokak ortasında vuruyor.
Müslümanlar, nikah hakikaten neye diyorlar? Belediyede atılan imza mı? İnan o değil nikah. Nikah birbirinize duyduğunuz saygıdır. Allah için artık birbirinize ait olduğunuzu bir kumaşın iki yüzü gibidir nikahlanan erkek ve kadın. Kumaşın ön yüzü, arka yüzü. Biri olmadan diğeri olmaz. Biri olmadan diğeri olmaz. Allah size bir çocuk vermiş, onu Allah'ın bir emaneti gibi bileceksiniz. Bu çocuğu cennete götürünceye kadar hanım başımız dişimiz de ağrısa, canımız da sıkılsa, şu çocuğu Allah bize verdi günahsız olarak, şunu cehennemlik yapmayalım diye o çocuğu kucağınızda cennete taşıyıncaya kadar nikahı taşımalısınız. Aziz kardeşlerim, yardımseverlik, yardım her şeyde, sevgide yardım. Evine geldin, selamun aleyküm, nasılsın, iyi misin Ayşe, Fatma, Zeynep, iyi misin canım de. altmış yaşında adam, insan karısına sevgilim der mi diyor. E, Peygamberimiz diyordu. Ümmü Habibe'ye sevgilim diye hitap ediyordu Peygamberimiz. Şu nezakete bak ya. Şaka gibi bir şey. Sevgilim diyor ya peygamber, peygamber. Ya Resulallah sen hanıma ne böyle yüz verip duruyorsun derdik herhalde biz olsak, haşa. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben seni kördüğüm gibi sevdim Ayşe demiş. Şiir yazın ya bunun üstüne. Şiir yazın. Peygamber söylüyor bunu, dikkat edin ha, şair mahir değil. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sözü. Ben seni kördüğüm gibi sevdim Ayşe. Resulullah Ayşe annemizle evlenince elli beş yaşındaydı. elli beş yaşında hanımına ben seni kördüğüm gibi sevdim diyenimiz var mı? Kördüğümü boğazına bağlayıp bağlayan var gerçi ama yanlış anlamış. Rahmetli Necip Fazıl için anlatırlar. Hava biraz yumuşasın. Rahmetli Necip Fazıl şiir okurmuş, şiir yazar. Çok güzel şiirleri var. Allah rahmet eylesin. Bir gün şiir okumuş bir salonda. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya demiş. Salonda bin tane adam var diyelim. Bir tane deli ayağa kalkmış. Dinleyicilerden biri böyle meczup, deli gibi bir şey. Ayağa kalkmış, kafayı eğmiş, buyur üstadım demiş. Oğlum niye kalktın demiş. Necip Fazıl biraz sinirli bir adammış. Niye kalktın evladım demiş. E yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya dedin. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya dedin. Herhalde bana diyor dedim. Ömrüm boyu süründüm ben demiş. Kimse beni adam yerine koymadı demiş. Herhalde bana diyor dedi demiş. Ayağa kalk Sakarya deyince kalktım demiş. Buyur boynum kıldan ince, kes bu kafayı demiş.
Rahmetli Necip Fazıl, şairler sözü cebinde gezdirirler. Bazen ben bizim Dursun Ali Erzincanlı'yla filan oturup konuşurken, mesela Mustafa Demirci abi filan böyle Bekir Develi kardeşim otururken, şey de öyledir, Serdar Tuncer de, Allah hepsine selamet versin. Ya konuşurken adamlardan korkuyorum ben. Öyle laflar söylüyorlar ki lafları cebinde, şairler öyle. Şak diye bir laf söylüyor. Aha sana bir kaya, nerene dayarsan daya. Öyle oluyor yani. Çok güzel sözler söylüyorlar. Necip Fazıl da onların da piri zaten. Sultan-ı Şüera'dır. Şairlerin sultanıdır Necip Fazıl, Allah rahmet eylesin. Eyüp Sultan'da yatar. Bir Fatiha okuyun programın sonunda ruhuna. Laf cebinde adamın. Buyur üstadım, kafam kıldan ince dedi ya deli. Demiş ki ben bu şiiri hem yazdım hem de yüzlerce yerde okudum. Bu şiiri şimdiye kadar bir kişi anladı. Aha bu deli anladı, o da yanlış anladı demiş. O da yanlış anladı. Şimdi biz bazen hakikaten bazı şeyleri yanlış anlıyoruz. Allah Resulü sevdiğini söylemiş hanımına, biz hanımımıza sevdiğimizi söylememek için çok Müslüman olmaya çalışıyoruz. Namaz üstüne namaz kılıyoruz mesela. Ya son ahir sünneti kıldığın vakit kadar hanımına git, ben seni seviyorum, Allah senden razı olsun, sen ne iyi bir insansın, benim bütün kötü huylarıma rağmen kahrımı çektin, Allah senden razı olsun, iyi ki seninle evlenmişim, yavrularımı dünyaya getirdin, elbiselerimi yıkadın, çok hakkın var Ayşe, bazen kalbini kırdım, bağırdım, çağırdım, anana babana da kötü söyledim ama özür diliyorum, hakkını helal etti. Allah şahit ki nafile ibadetten aldığın sevaptan daha çok sevap alırsın. Müslümanlar, insan sevindirmek bu kadar önemlidir. İnsan sevindirmek böyleyse hayvanın başını okşamak, bir köpeğin, bir kedinin başını okşamak Allah katında sadakaysa, hanımına ben seni seviyorum demek ne kadar büyük bir sadakadır. Bir hesap et ya. Gelinine, ya bizim kaynanalar gelinlerini muhalefet partisi lideri zannediyorlar. Aha böyle bakıyor. Ya o senin Allah'ın emaneti. Gelinin o senin evladın ya. Yavrum de, canımın içi de, kızım bir derdin olursa kocana gitme de. Bizim oğlan biraz terstir, ben onu bükerim de. Kafasına kırılacaksa da kırarım ben de. Sen bir şey dersen erkeklik yapar, bana yapamaz de.
Gelinine güvence ver. Desin ki ya ne güzel kadın, annem kadar seviyor beni desin. Taş olsa erir. Gelin kötü niyetli bile olsa erir. Her takvayı genç gelinlerden beklemeyin. E gelinler de biraz, onlar da biraz Allah yolunda olmalı. O senin annen artık. Evimize gelmesin diye çır çır çırpınmayın. Peygamberimiz buyuruyor ki bereket büyüklerle beraberdir. Evinize ananız, babanız, kaynananız, kaynatanız girmiyorsa maaşınız elli milyar olsun yetmez. Yetmez. Allah bereketi çeker alır. Sizin evinize mutlaka sülalenizden kız tarafı olsun oğlan tarafı ayrım yok bak. Ailede sakın ayrım yapmayın. Ama şimdi kadın kısmı oğlan tarafından biri gelince böyle bir soğuk davranıyor. Oğlan da intikamını alıyor. Kızın anası gelince ben bugün maça gidiyorum siz oturun analı kızlı diyor. E bu Müslümanlık değil ki. Bu akrabalık değil ki. Kardeşlerim, birbirinizin hatta tam tersini yapın. Birbirinizin akrabalarına mesela kız oğlan tarafından biri gelirse kendi sülalesinden daha samimi davransın. Çünkü senin anan sana kırılmaz. Suratını ekşetsen de öz anan kırılmaz. Ama kaynanan başın bile ağrıyor olsa bilmez o. Herhalde benden rahatsız oldu zanneder. Onun için Allah Müslümanlara birbirine yardımcı olmayı nasip etsin. Hem maddi hem manevi. Allah bizi birbirimizin yardımcısı eylesin.